Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber futbol oyununa yine devam ediyoruz. Şimdi bakın kulübümü göstereyim, çok iyi oldu. yüz on gene ulaştım. Bak. Bak bak şuna bak. Şu iyi oynamışlara bak. Dur o zaman şunu şunu değiştirsem ne olur? Yok, yüz beş oluyor. Kalsın. Yani arkadaşlar çok iyi yani. Hiçbiri yüzden aşağı değil. Bu arada da arkadaşlar ben bakın şimdi. Burada yenilediler, yani yeni sezona geçti. O yüzden Dünya Klasik Pro'dayım. Pro beşe attılar. Ben Dünya Klasik beş beşe kadar geçtim arkadaşlar. Şu an dört yüz on bir var. Tamam. beş yüz yaparsak yeni şey futbolcu alabiliyoruz. Hazır verdim. Evet. Arkadaşlar siz hiç videolarımda izlenme gelmediğini fark ettim. Yani ben yakın zamanda şarkı üretmeye başlayabilirim. Hatta şarkı yapmaya başladım bile. Ama da yayınlamadım şarkılarımın hiçbirini arkadaşlar. Yani seksen bir abonede kaldık arkadaşlar ya. Nasıl iş bu? Diğerleri yüz oluyor. Biz seksen birdeyiz hala. Arkadaşlar. Leon ustasını güçlendirelim. Bu arada yakında Brawl Stars videosu falan gelecek arkadaşlar artık. Yani bayağıdır Brawl Stars videosu çekmediğimi fark ettim. Yani arkadaşlar siz Brawl Stars videomu da izlemiyorsunuz ki. Kaç tane Brawl Stars video var? İlk başlarda çekiyordum diye hatırlıyorum. Yani arkadaşlar editlere çekmiyorum. Çok yapmıyorum. Hep Brawl Stars edit artık. Azarlı Brawl Stars edit. Bakın arkadaşlar çok iyi oynuyorum. Bak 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 nasıl oynuyorum. Bak dostum. İzle ve öğren, izle ve öğren, izle ve öğren dostum. Pen. Dur şimdi. Şöyle. Hazır. Şut çekeceğim hemen. Şu. Yok olmadı. Şimdi bak izle izle. Hayır. Yapamıyorum dur. Boş olan yakalarsa.
O dört üç olacak şimdi. dört dört üç olacak. O yüzden biraz daha yapmam lazım. dört üç olursa beş iki yendi. Evet. Dünya Klasik dört. Evet. Yani videolarımız artık sekiz dakikalık oluyor arkadaşlar. sekiz dakikalık video yapacağım bazen. Şimdi bu diye videoyu da sekiz dakika yapmaya özen göstereceğim. Evet, görevler. Evet, şimdi üç yüz gelmesi lazım. Bu görevi bitirdim. üç yüze gel. Gelsin bağlı üç yüz elmaslarımız. Çok güzel elmas çıktı. <coughs> bin yüz yirmi bir elmas. Karşıda ödül. Ödül ödül. Yine mi? Yine mi? He. Oynayalım bakalım. Değerli kart gelelim. Bölgede daha yavaş düşüş hızı. Evet, daha da yavaş düşecekmiş. Ya çok yavaş düşüyor artık arkadaşlar. Bayağı bir yavaşladı. Şu ben kartları almaya özen gösteriyorum. Kartlardan bazen çok değerli şeyler çıkabiliyor. Kart gelmeyecek mi bunda? Kart ortaya düşüyor diye yani hatırlıyorum. Bunu değiştirdiler. Böyle bir video çekmiş miydim ben? Yani bazı videolar onu geçiyor on dakikası. Mesela bununki de geçebilir. Yok, vermiyorum kartı ya. Puzzle parçası veriyor, kart vermiyor. Nasıl iş ya bu? Ne bu? Bir yükselme diye bir şey. He. Evet. Yıldız bilete bakalım. Yüzde buradan geliyor.
Alma. Ödüller. Uzatmalarla bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Neler geliyor bakalım. Bu arada bugün bir tane daha video gelecek. O da short videosu olacak arkadaşlar. Her gün video atmayı planlıyorum arkadaşlar. Dur dur. Hı. Dur dostum alalım dur. Dur bakalım. Takasa giderim ben de. Giderim. Yüzlük nerede yüzlük? Yüzü nerede yüz veren? Şurada var mı yüz veren? Evet. Bir, iki tane aldım arkadaşlar. Şimdi oradan vermesi lazım. Uzatmalara çıktım. Şimdi sizlerle beraber bir kutu açalım. O zaman artık. Aldım satın, hadi bakayım. Gelsin güzel. Ne geliyor? Of. Ne bu? Bu ne? Bu. Bunu tercih ediyorum. Hmm. Ne ödül o ya? Hmm, ücretsizmiş. Ses? Ses yok bu arada. Sesim geliyor mu? Ses ses. Ses de bana. bir iki üç. Ben bir tane binlik açacağım. Of. Bak. Şundan gelirse çok güzel olacak bak. Değerli gelirse. Of. Al. Çok iyi geldi. Bir tane daha açalım. Gel. Gelebilir de, gelebilir de. Yok, yok. Yok. Ben bundan bayağı bir açacağım. Belki değerli gelir. Çağıralım.
He, üç tane açılıyor. Şimdi bir tane binlik açacağım. Dur. Bir tane binlik vereceğim. Bin nerede bin? Bin lira. Şimdi Simon'u attım. Ayev'i de attım. Evet. Simon'la Ayev'i attım. Değerli şey çıkacak. Bakalım değerli bir şey gelir mi arkadaşlar? Evet. Şu an bu kutuyu şu an bizi izleyen herkesin şansına seçiyorum. Bakalım. Evet. Dante mi seçsin? Dante. Evet. Şimdi kulübe gidelim. Dante. Nerede Dante? Şimdi. sekizin yeri. Dur. Dante seçsin. Dante yüz dokuzdu. Ha ben bunu seçmek istemiyorum. Dante istiyorum lan. Sallanmayın oğlum. Dante Dante. Dans dans. Dante. Şimdi dur. Var mı? Dante. Nerede lan? Nerede? Kaybol. Goodbye, goodbye. on bir dakika olmuş. Hatta on iki dakika. on iki dakika olmuş arkadaşlar. Benim kapatmam lazım artık. Karakteri bulmam lazım. Aha, iki saat sürecek bu karakteri bulmam ya. Bekliyorum, bekliyorum.
on iki saat bekletmesene adamı ya. elli milyon beş yüz milyon saat. Nerede elli milyon beş yüz milyon beş yüz seksen dokuz bin beş yüz saat sonra. Aha. Yok. Ha. Lan yoksa o bende var mıydı? Ay. Neyse ben bunu satayım diye. Daha. Bakalım. Şu ikisi gitsin. Şimdi arkadaşlar diğerini satayım. Evet, bayağı bir sattım. iki bin. Oha. iki bin arkadaşlar, iki bin. Bunu da yapayım, bu son. Bu son arkadaşlar, çok var. Vallahi çok gidecek. O yüzden on üç dakikada bitsin artık. on üç dakika, on dört dakika, on beş dakika sürecek lan. Bayağı sürdü. Bakalım ne geliyor. Ne geldi? Bu. Seçtim. Bir tane daha alayım. Ay. Oho, iki saat, bir milyon saat, iki milyon saat, beş milyon saat. Sayayım mı? iki milyon saate kadar. on beşte durduruyoruz artık yani biz. on beşte durduralım. on beş dakikada dursun. Dursun on beş dakikada, yoksa çok oldu. <coughs> Ali'ye satıyorum. Sıkıldım lan. Hepsini teker teker sayıyoruz. Kayıp. Bulamıyoruz arkadaşlar. Ne oluyor lan? Harbi bulamıyoruz.
Şimdi ben... Evet arkadaşlar, artık bunu bitirelim. Bayağı bir zaman geçti. Uzatmalar ediyorsun. Hmm. Ne geliyor? Dur. Ronaldo mu geliyor? Oğlum ne oluyor? Dur dur. Ne oldu? Geldi ki. He. Buradan geliyor. He. Şimdi anladım lan. İki saat ben de alıyordum. Arkadaşlar şu sonu yapmadan önce biraz of yüz on bir geldi. Bakalım. Dur dur. Ay, ne? Ne seçiyordum lan ben unuttum. yüz on var mı? Kare kaleciydi o, kaleciydi. Kaleciydi galiba. Kaleci miydi yok. Neyse yüz on bir gen olduk zaten arkadaşlar. Çok da uzatmak istemiyorum. O yüzden artık kapatayım diyorum. Da. Evet neyse kapatalım artık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinize bay bay.